İyi akşamlar hocam, nasılsınız? İyi misiniz? Benim melek hocam, Mayer hocam, mucize kadınsın sen ya, bir tanesin. Allah senden binler kez razı olsun. Hocam, muskam geldi. Çok teşekkür ederim. Yanında tılsımlar da göndermişsiniz. Allah sizden bin kere razı olsun. Yakmaya başladım. Bitmek üzere gördüğünüz gibi. Hocam, muskam gelmeden önce ben misafirliğe gittim. Hani hep demiştim ya size, bir yere gidip geldiğim zaman veya birisiyle bir şey konuştuğum zaman, mutluluğumu paylaştığım zaman ben hep hasta oluyorum diye. İşte dediğim gibi o günü daha muskam gelmediği için mumumu yaktım, dualarımı ettim. Öyle gittim. Allah'tan da öyle yapmışım. Çünkü sofraya oturur oturmaz yemek önüme konuldu. İki kaşık alır almaz tabağım dört parça oldu. Durduk yerde. Sofrada herkes şok geçirdi, nasıl oldu diye. Bir yere çarpmadı, hani bir şey olmadı. Önümde duran tabak yemeğiyle birlikte tabak dört parça oldu. Herkes şok. Ben de şoktayım. Ama nasıl kırılır, nasıl olur diye. Ben dedim, ben biliyorum ne olduğunu. O sizin sayenizde, sizin melekleriniz beni korudu. Allah sizden binlerce kez razı olsun. İnanmayanlar görsün, duysun bu videoyu. Öyle hocam, mucizeler yaratıyorsunuz. Hani daha nasıl anlatılır bilmiyorum. Çok mutluyum. Çok huzurluyum. Hepsi sizin sayenizde, sizin inanılmaz güçlerinizin sayesinde çok şeyler oluyor. Ve hiç beklenmediği anda sevdiğim insan tarafından şöyle bir yüzük hediye aldım. Bu da sizin sayenizde, yoksa bugüne kadar yüzük hediyeden olmamıştı. Allah sizden çok çok razı olsun. Sizi çok seviyorum hocam. Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım. Öpüyorum sizi. İyi günlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.